Büyük yıldız Singo geliyor. Singo Sinan şişeler, Singo Sinan sen bendir.
Singo singo camına
Bu sene eğer Sinan abim de müsaade ederse kendisinin kimi benzerlikleri dolayısıyla Sinan Engin'e Singo Sinan demek istiyorum.
oğlum yine yakaladım bir yerlerde.
Singo Sinan, eğer kendisi müsaade
Ya Sinan'ın nesi benziyor lan buna? O Sinan bembeyaz.
bazı
Sinan bembeyaz adam be.
Singo Sinan.
bakımlardan birebir, bazı bakımlardan birebir benziyorlar.
Oğlum neresi benziyor? Bir şey söyleyeceğim. Ne alakası var?
Açıklayamam. Sevgili Ebu Bekir Şahin. Çok sevdiğim insandır RTÜK Başkanı. RTÜK kurallarına aykırı hareket edemiyorum. Singo ile Sinan Engin'in benzerliğinden bahsedersem
Utanmadan ikiz ikiz diyecekler ya.
kanalımın ceza görme olasılığına.
Tek yumruk. Tek yumruk.
Hani Singo Sinan.
Beni koysana yatağa ya.
Abi Singo Sinan Engin ne ya?
Cahil Ertem!
<laughs>
Singo Sinan, sin, sin. Bak. İkisi de sin var.
Ha Sinan'a aa.
Singo'nun sini, Sinan'ın sini.
Sinan'ın sini.
Sin, sin.
Sinan'ın sini, Singo'nun
Sinsi.
Sin, sin.
sini.